Merhaba arkadaşlar, Balımın Tasarımları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz modelin yapımını anlatacağım. Ajurlu bir model. Modelimin önden görüntüsü bu şekilde. Arkadan görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Modelim ikinin ve katlarından oluşmaktadır. Modelimin anlatımına başlamadan önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni ve yorum yaparak videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bildirim sesini de açarsanız memnun olurum. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Daha önceden hazırlamış olduğum yirmi dört ilmeği e, arkadan ters olarak örüp düze geldim. Şimdi arkadaşlar burada ilk sıramızda bir sıra düz öreceğim. Arkadan bir sıra ters örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, önden bir sıra düz ördüm. Arkadan bir sıra ters örüp geldim. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. İpimi şişime doluyorum. İki ilmeği birden örüyorum. İpimi şişe doluyorum. İki ilmeğimi birden örüyorum. Bu sıra bu şekilde ipimi doluyorum. İki ilmeğimi bir örüyorum. İpimi şişe doluyorum. İki ilmeği bir örüyorum arkadaşlar. İkisini bir örüyorum. İlk başta başlarken burada e, arttırarak başladığımız için e, burada da keserek bitireceğiz. Eğer burada tekrar arttırırsanız arkadaşlar ilmek sayımız artar. Kenar ilmeğim. Modelimin arkasındayım. Arkadaşlar bu modeli yaparken modelin arkasına hiçbir işlem yapmıyoruz. Hep ters örüyoruz. Bütün modeli kurana kadar hep ters örüyoruz arkadaşlar. Başa kadar örüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadan ters örüp geldim bütün ilmekleri. Şimdi burada bir püf nokta var arkadaşlar. Şu modelde de göstermeye çalışayım. Şöyle yakınlaştırayım. Burada bütün ilmeklerimizi bir ters bir düz öreceğiz ama örerken ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bu ajurlu olan arttırma yapmış olduğumuz ilmek her zaman düz olacak arkadaşlar. Eğer düz değil ters yaparsanız model oluşmuyor arkadaşlar. Arttırmış olduğumuz ilmeklerin hepsini Düz örüyoruz. Yani bir ters, bir düz örüyoruz. Bir ters, bir düz örüyoruz. Ajurlar hep düz olacak arkadaşlar. Bu modelin püf noktası bu. Eğer ters örerseniz model çıkmıyor, oluşmuyor. Kenar ilmeğim. Modelimin tersindeyim. Sadece burada ilmeklerimi tersten geldiği gibi örüyorum. Düzü düz, tersi ters. Sadece bu lastik bir ters bir ters düz örüşümüzde bu şekilde yapıyoruz arkadan. Kenar ilmeğimiz. Modelimizin düzüne döndük. Burada kesme işlemi yaptığımızda şey, hep ilmeklerimiz sola doğru yattı arkadaşlar, bakın. Şimdi bir sıra bir sıra düz öreceğim. Arkadan bir sıra geldiği gibi ters örüp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önden bir sıra düz gittim, arkadan bir sıra ters gittim. Şimdi ikinci modelimi kuracağım. Burada bir buçuk yarım pardon yarım model kurulmuş oldu. Şimdi ikinci model. İkinci modeli kurarken burada ilk ilmeğimi boş alıyorum. Arttırmayı ilk başta nasıl yaptıysak, burada nasıl yaptıysak hep o şekilde. Burada ne yaptık? İlk arttırmayı yaptık. İş, ipimi şişe doladım. Ondan sonra kestim. Hep bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu ikinci püf noktası. Eğer baştan nasıl başladıysanız o şekilde devam edecek modelimiz. İpimi başına şişime doluyorum. İki ilmeğimi bir örüyorum. İpimi şişe doluyorum. İki ilmeğimi bir örüyorum.
Baştan arttırmayla başladım. Sondan keserek bitiriyorum arkadaşlar. Burada tekrar ilmek dolamıyoruz. Dolarsak şişimizi, ipi, modelimizin ilmek sayısı artmış olur. Arkadan bütün ilmeklerimi ters olarak örüp geliyorum. Modelimin düzüne geldim. Arkadan ilmeklerimi geldiği gibi ters ördüm geldim. En başta demiştim ya, arkada hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece ters örüyoruz. Sadece bir sıra, o da burada. İlmeğimi örmeden aldım. Arttırmış olduğum ilmeği, ajur yapmış olduğum ilmeği düz örüyoruz arkadaşlar. Bunu asla unutmayalım bu modeli yaparken, yoksa olmuyor. Arttırmış olduğumuz ilmekleri hep düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Ajurların hepsi düz olacak arkadaşlar. Modelimin tersindeyim. Videonun başında dediğim gibi sadece hani arkadan bütün ilmekler ters olacak demiştim. Ama sadece bir sıra önden geldiği gibi bu bir ters bir düz yaptıklarımız sıra öyle olacak. Burada ilmeklerim geldiği gibi düzü düz, tersi ters. Kenar ilmeğim. Evet arkadaşlar. Bakın bir tane örneğim çıktı. Şimdi bir sıra bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Düzden arkadan bütün ilmeklerimi ters örüp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir sıra düz ördüm. Arkadan bir sıra ters örüp geldim. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Burada dediğim gibi püf nokta iki tane. Başlangıcımızı e, arttırarak başladıysak modelimiz hep o şekilde ilerleyecek.
İkinci püf noktamız da e, arttırmış olduğumuz, ajur yapmış olduğumuz e, ilmeği şu sırada şu sırada ilmeği hep düz yapacağız. Arttırmış olduklarımız düz, normal ilmeklerimiz ters, bir ters bir düz örüp geleceğiz. Yani bu bir ters bir düz yaptığımızda ajurlarımız hep düz olacak arkadaşlar, modelin çıkması için. Modelimiz bu şekilde, bu şekilde devam ediyor. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı olmuşumdur. Bir, e, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.